we Nereye? Geliyorum, otur sen. Ali, ne yapıyorsun? Ve ee, ben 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 araştırma yapıyordum. Burada mıydınız? Etrafa bir bakayım dedim. Mitat Bey'in eşyalarını mı karıştırıyorsun sen? Araştırma. Ne arıyorsun peki? Hiç bakıyorum öyle. Halil bir şeyler var bana söylemiyorsun. Ya ne alakası var Zeynep? Seni tanıyorum Halil. Bir şey var satlıyorsun benden. Artık sırdaşın değil miyim? Tamam. Ne olduğundan emin olmadan söylemek istemedim. Haklıyım. Bir şeyler var değil mi? Anı kutusunda bir şey buldum. Yan yana beş tane rakam. Bunun bir anlamı olabilir. Annem bana bir mesaj bırakmış olabilir. Efendim Semih. Tarık Başarı içeri almışlar. Doğruymuş. Bu adam temizlik harekatı için görevlendirilmiş. Yeni gelmiş. Bizim dosyalarda önünde yani. Öyle. Çok dikkatli ol. Kimse konuşmasın. Dostlarımızı tek tek uyar bence. Ben yanarsam onları da yakarım. Baş üstüne. ne işin var senin burada? Hangi yüzle geliyorsun sen buraya? Utanmaz herif. Çekil fena yapma. Kalleş köpek. Defol gözüm görmesin seni. Kardeşinin kanına girdin adi herif. Yaktın kardeşim. Kadir nerede? Sahne lan. Sahne Kadir'den. Ne yapacaksın Kadir'i? Bana bak. Kes yoksa fena olacak. Niye geldin? Halil İtti rapor mu istedi ha? Bak hastane dinlemem alırım façan aşağı. Kapa çeneni. Kadir nerede? Durumu nasıl? Lütfen nasıl söyle? Yoğun bakımda. Senin koruduğun o itin kurşunu... ...böbreğini parçalamış. Gel otur şöyle. Bırak beni! Sürme o pis ellerini sürme! Kardeşinin kanı var ellerinde. Bana bak... mı alacağım o sarı çığını ellerimle geberteceğim. Ne diyor doktor? Böbrek nakli şartmış. Uygun böbrek arayacağız. Ben vereyim dedim. Hemen al, hemen dedim. Feda olsun dedim. Ben de ama maalesef. Kan grubu muymuyor. uymuyor? Kurtaramıyorum oğlum sıfır olması gerekiyormuş. Benimki de uymuyor. Zaten istemez lan senin kanını. Annemi çağır mısın? Yakınların dokusu uyarmış. Onun kan grubu aynıysa. Bilmiyor ki salak. Baktır dedim. Bizde de bildiğin daha sıfırdı ya. Sen değilsen annemdir. Melekçe. <laughs> Zeynep. Bak kutudan kimseye bahsetme tamam mı? Özellikle Mitat'a. Sakın söyleme. Tamam Halil. Kaç kere söyledin tamam? Ne oldu ağrın mı var? Yok bir şey canım. Çok kaldın ayakta. Yat biraz dinlen hadi. İyiyim ben merak etme. Selam. Aa hoş geldin. Erkencisin. Aklım Halil'de kaldı. Ne haber Halil nasıl oldun? İyiyim ben iyiyim. Bizim eve gelenler Menekşe'nin abisiyle kocasıymış. Yani adamlarının vurduğu Menekşe'nin abisiymiş. Ya. Hastanedeymiş hala. Demek durumu ağır. Kızım ya hay Allah ya. <laughs> gel bakayım sen gel. üzüldüm Menekşe ye. Ama onlar da sizi öldürmek için geldiler. Halil de ölebilirdi kızım. Allah korusun. Peki nereden öğrenmişler orayı? Nasıl gelmişler? Bilsek. Herhalde takip ettiler o gece bizi. Yoksa başka türlü bulmaların imkanı yok. Abisinin vurulması hiç iyi olmamış. Bir de babası benim vurduğumu zannediyormuş abi. Daha beter kinlendiler. Pazarlık şansımız da suya düştü böylece. Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden. İstanbul'a gelmeyecektim ben. Menekşe, ne diyorsun sen? Bak abin için üzülüyorum. Ama unutma ki biz onlar yüzünden kaçmak zorunda kaldık. Bak bakayım bana. O seni öldürmek için buraya geldi biliyorsun değil mi? Hiç unutma bunu. Keşke. Keşkesi falan yok artık. Keşke bitti. Keşkeler onların yüzünden bitti. Şimdi mecburuz bunu yaşamaya. Onların yüzünden kaçmaya mecburuz. Biz pişman olursak yeniliriz. aşkımızdan vazgeçmeyeceğiz. Ama onun için çok endişeleniyorum Halil. Ya elimde değil. O benim abim Halil. Abim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.